Ogün Samast'ın serbest bırakılmasını HEDEP Amed Milletvekili Cengiz Çandar ile konuşacağız. Sayın Çandar merhaba, yayınımıza hoş geldiniz.
Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum.
Biraz beklettik sizi de, kusura bakmayın.
Estağfurullah.
Ben hemen direkt sorayım. Yani çok dikkat çekici bir tahliye ve ayrıca yargılama döneminde de dikkat çekici tutumlar var. Bir organize silahlı örgüt değil, adi bir cinayet sorumluları gibi yargılanıp ceza alıyorlar ve bugün serbest bırakılıyorlar. Aslında bu bir mesaj mı? Siz bu gelişmeyi nasıl yorumladınız?
Yani çok bilinçli bir mesaj olması bunun gerekmiyor. Türkiye'de adalet yere yapışmış vaziyette. Türkiye hukuk devleti niteliğini kaybetmiş. Adaletsizliğin kol gezdiği bir ülke. Bunun en çarpıcı ve en sıcak örneği şunun şurasında daha bir hafta önce Yargıtay'ın 3. Ceza Dairesi kalktı. Anayasa Mahkemesi ne karşı kimilerinin yargı darbesi dediği, Ana Muhalefet Partisi lideri, yeni Genel Başkanı Cumhuriyet Halk Partisi'nin Özgür Özel'in bakış açısına göre ise bizzat Tayyip Erdoğan tarafından düzenlenmiş bir sivil darbe sonucunda Anayasa Mahkemesi üyeleri hakkında, 9 üyesi hakkında Can Atalay kararı vermiş olan bireysel başvuru girişimi üzerine Yargıtay'ın Anayasa Mahkemesi'ni suçladığı ve 9 üyesi hakkında da suç duyurusunda bulunduğu, tarihte görülmeyecek olan, emsali de bulunmayan bir hukuk garabeti ortaya çıktı. Şimdi bu aynı zamanda Türkiye'nin hukuk devleti olmadığının bir ilanı anlamına geliyordu. Hala da bu krizin Türkiye içinde en yüksek yargı organları birbirine girmiş vaziyette. Türkiye Anayasası'nın 153. maddesi uygulanmıyor ve bizzat Cumhurbaşkanı bunu uygulamamakta dirençli bir tavır sergiliyor. Yine aynı Cumhurbaşkanı kendi döneminde, Başbakanlığı döneminde Anayasanın 90. maddesine eklenmiş olan hükümleri yerine getirmiyor. Yani o nedir? Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarını, ki o kararlar Osman Kavala ve Selahattin Demirtaş için özellikle anlam taşıyan, simgesel değeri olan kararlardı. Onu uygulamayı reddediyor. Yani Cumhurbaşkanı'nın anayasa ihlali yaptığı, Yargıtay'ın en yüksek yargı organının bir ceza dairesinin anayasayı ihlal ettiği, anayasayı tanımadığı bir ülkede Ogün Samast'ın tahliyesinin bir mesaj olması, kendi başına bir mesaj olması icap etmiyor. Zaten ülkede hukuk devleti adına bir şey yok. Adaletsizlik almış başını gidiyor, kol boyu.
Dolayısıyla Ogün Samast'ın tahliyesi olsa olsa bu genel tabloya eklenmiş yeni bir renktir ve çok tayin edici bir gelişme olarak da algılanmamalıdır. Dediğim gibi bizzat Cumhurbaşkanı Anayasayı ilan etti, yüksek yargı organlarının birbirine girdiği, anayasanın tanınmadığı ve yürütme tarafından tanınmadığı, yargı tarafından tanınmadığı bir ülke Türkiye. Şimdi bu böyle bir ülkede Ogün Samast'ın ki aslında iyi hal göstermiş olup da bir gardiyanı yaralamasaydı 3 yıl önce tahliye edilecekmiş. Yani gecikmiş bir tahliyesinden söz ediliyor Ogün Samast'ın. Bunun tek başına bir mesaj olması ya da bir hukuk rezaleti olması gerekmiyor. Ki öyle zaten hukuk rezaleti. Ama zaten hukuk devleti olmayan bir ülkenin hukuk rezaleti. Son şunu söyleyeyim. Bugün İstanbul'da Hrant Dink Vakfı'nın Türkiye'de azınlık haklarına ilişkin paneli vardı. Onun açış konuşmasını yapan Rakel Dink altını çize çize Hrant'ın gün söylediği sözü tekrar etti. Bir bebekten bir katil yaratan karanlığı sorgulamadıkça hiçbir yere varamıyor.
Katil yaratır.
Bu Ogün Samast'ın tahliyesi uygulaması bu karanlığı devam ettiğini bize hatırlatmış oldu dedi. Durum bundan ibarettir. Bu karanlık tekrar hatırlanmış durumda ve Türkiye'nin hukuk devleti olmadığı, adalet mekanizmasının muaf olmuş bir halde olduğu ve adaletsizliğin hüküm sürdüğü bir de Ogün kararıyla perçinlenmiş oluyor. Durum budur.
Peki. Şunu da sorarak bitirelim istiyorum. Özellikle tepkilerin çoğu şu şekildeydi. Yani Ogün Samast'ın serbest bırakılmasından sonra sizin de dikkat çektiğiniz Osman Kavala ve Selahattin Demirtaş kararlarda da dikkat çekerek demokratik siyasetin temsilcileri, gazeteciler hapiste, katiller serbest. Bir de şöyle bir gerçek var. Yani örneğin daha önce Bahçeli'nin girişimiyle serbest bırakılan Alaaddin Çakıcı partinizin milletvekilini Ömer Faruk Gergerlioğlu'nu çok rahatlıkla da tehdit edebilir. Böyle de bir durum var. Bu tabloya karşı mücadele de önemli. Sizin de dikkat çektiğiniz bu. Peki bu nasıl olacak? Bu siyasete karşı nasıl bir tavır sergilemek gerekir?
Valla bu sorunun çok kolay bir cevabı yok açıkçası. Çünkü Türkiye az önce de altını çizmeye çalıştığım gibi hiçbir döneminde olmayan, emsali bulunmayan bir dönem yaşıyor. Yani Cumhurbaşkanı'nın kendisinin altına üstüne basa basa altını çize çize anayasa ihlali yaptığı bir durumla karşı karşıyayız. Daha bir şekilde ihsas-ı rey beyan ediyor Cumhurbaşkanı ve Yargıtay ve Anayasa Mahkemesi arasındaki ortaya çıkmış bu durumda Yargıtay'ı haklı bulduğuna dair sözler sarf ediyor. Yargıtay'ı haklı, bir de kalkıyor diyor ki biz taraf değiliz, hakemiz diyor. Hem ceza sahası dışında penaltı kararı veriyor. Topu elle oynamış, futbol bilenler ve herkes bildiği için kolay anlaşılır bir örnektir diye söylüyorum. Ceza sahası dışında biri elle defans oyuncusu, savunma oyuncusu topa müdahale etmiş. Hakem düdüğü çalıyor, penaltı noktasını gösteriyor. Sonra diyor ki vallahi ben iki takım arasında taraf tutmuyorum, ben hakemim diyor. Hakemsin ama düdüğü yanlış çalıyorsun. Düdüğü takımlardan birinin lehine taraf tutarak çalmış durumdasın. Ve bunu yaparak anayasayı ihlal ediyor. Anayasanın 153. maddesini işlemez hale getiriyor ama aynı şekilde az önce soruda da altını çizdiğiniz gibi Selahattin Demirtaş ve Osman Kavala hakkında Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin verdiği kararlar var. Bu kararlar Türk hukuk sistemine göre, Türkiye'nin hukuk sistemine göre, anayasasına göre, anayasanın 90. maddesinin 5. paragrafına göre milli hukuk, yerel hukuk uygulamasının eğer milli hukuk ve yerel hukukla uluslararası mahkeme kararı çelişiyorsa uluslararası mahkeme kararı uygulanacaktır anlamına gelen anayasanın 90. maddesini ihlal niteliğinde. Dolayısıyla Cumhurbaşkanı hem ki bu değişiklik de kendi döneminde az önce söylediğim gibi yapılmış. Bunun emsali yok. Bir cumhurbaşkanı ülkede ve Cumhurbaşkanlığı yürütme sistemi olan bir ülke burası. Yürütmenin ağırlık kazandığı bir ülke ama bir yandan da anayasası var. Bu anayasa iyi anayasa, kötü anayasa ayrı bir mesele. Fakat o anayasayı bizzat Cumhurbaşkanı'nın kendisi üstelik kendi yaptığı değişikliklere rağmen ihlal ediyorsa ve uygulamıyorsa ve böyle bir kriz ortaya çıkmışsa ve ondan sonra da bir mafya liderinin Ömer Faruk Gergerlioğlu'nu suçlaması, iktidar ortağı partinin Milliyetçi Hareket Partisi'nin genel başkanını bas bas Anayasa Mahkemesi'nin kapatılması gerektiğini haykırması ve bir sürü hakarette bulunması üzerine bundan sonra ne olacaktır diyorsanız ki bana bu soruyu sorduğunuz sırada Ana Muhalefet Partisi Parlamentonun genel kurul salonunda, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin genel kurul salonunda adalet nöbeti tutmaya da devam ediyor bir yandan. Ve Türkiye'nin her köşesinde şimdi Ogün Samast'ın tahliyesiyle birlikte de vicdanların yaralandığı bir durum var. Az önce de söyledim. Aslında Ogün Samast 3 yıl önce de çıkabilirdi. Bugün geliyoruz, Büyük Millet Meclisi'nin başkanı olan Numan Kurtulmuş diyor ki infaz yasasına değişiklik yapmamız gerektiği anlaşılıyor diyor. Yani bu niye diyor bunu? Çünkü toplumun adalet duyguları çok zedelenmiş durumda. Selahattin Demirtaş hapis, Osman Kavala hapis, binlerce kişi düşünce suçlarından hapis, gazeteciler hapis, tweet atıyor, sosyal medyada 140 harfli bir ifadede bulunuyor, hakkında soruşturma açılıyor. Bütün bunlar hapisteyken Ogün Samast adında biri Hrant Dink'i öldürmekten sanık olarak yargılanmış, elini kolunu sallaya sallaya dışarı çıkıyor. Sivas'ta Madımak cinayetinin sorumluları kalmadı. Zaman aşımına girdi. Onlar dışarıda. Kobani davasında 50'ye yakın insan kaybetmiş bir partinin mensupları hapiste ve ağırlaşmış müebbet yargılanıyor. Bu olayları çıkaran asıl failleri iktidarı paylaşıyor. Şimdi böyle bir manzarada bu soru sorulduğu zaman peki işler nereye gidecek? Ne yapacaksınız? Bu sorunun çok net bir cevabı yok. Şu anda bir mücadele dönemi içindeyiz. Mücadele süreci içindeyiz. Hukuk devleti, demokratikleşme, Kürt sorununun çözümü, anayasanın hükümlerin uygulanması, bütün konularda bir mücadele var ve bu mücadeleye karşı koyan bir iktidar yapısı var. Nereye kadar gidecek, ne şekil alacaksa o olacak. Bir zamanlar televizyonların bir meşhur tabiri vardı reklamlarda. Bizi izlemeye devam edin diye. Benim söyleyebileceğim şu noktada bizi izlemeye devam edin.
Evet.
Mücadeleye devam edeceğiz. Bakalım bu mücadele nereye varacak, nasıl yürüyecek?
Siz de biz de o mücadelenin birer parçaları olarak bu süreci sürdüreceğiz elbette. Çok teşekkürler Sayın Cengiz Çandar. Zaman ayırdınız, yayınımıza katıldınız.
Estağfurullah, yayınlar diliyorum.